Sevgili beşinci sınıflar, E K A'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ders kitabımız sayfa iki yüz altmış dokuzdaki zamanı ölçme etkinliklerini birlikte yapacağız. Evet, birinci etkinliğe baktığımızda birimleri çevirmemizi istiyor. sekiz ay kaç gündür diyor. Bir ayın otuz gün olduğunu biliyoruz. O zaman sekiz çarpı otuzdan buradan iki yüz kırk cevabını ne yapıyoruz? Buluyoruz. Hemen iki yüz kırkımızı yapıştıralım. üç hafta kaç gündür diyor. Bir haftanın kaç gün olduğunu biliyoruz. Bir hafta yedi gündür. O zaman üç tane yedimiz ne yapar? yirmi bir yapar. Hemen yirmi biri buraya yapıştırıyoruz. sekiz yüz dakika kaç saat kaç dakikadır diyor. Bakın dakikadan saate çıkıyor. Yani küçükten büyüğüne çıkıyor. Küçük büyüğüne çıkarken ne yapardı? Bölünürdü. O zaman sekiz yüzü biz ne yapacağız? bir saat altmış dakika olduğu için altmışa böleceğiz. Şimdi soruyorum. sekizin içinde altmış yok. Peki seksenin içinde altmış kaç kere var? bir kere. bir kere altmış, altmış. seksenden altmış çıkarıyoruz yirmi. Bu bölme işlemi lütfen dikkat edin. iki yüzün içinde altmış kaç kere var? üç kere. üç kere altmış, yüz seksen. iki yüzden yüz sekseni çıkarıyoruz. yirmi. Demek ki ben buradan ne yazıyorum? on üç saat yirmi dakika. Hemen yerine yazalım. on üç saat yirmi dakika. Evet, Ç seçeneğine baktığımızda on iki yılın kaç ay olduğunu soruyor. bir yıl on iki aydır. O zaman aynı şekilde ne yapacağız? on iki çarpı on ikiden biz cevabımızı yüz kırk dört olarak bulacağız. O zaman buraya ne yazıyoruz? yüz kırk dört. D'ye baktığımızda yedi yüz altmış beş saniye kaç dakika kaç saniye diyor. Bakın saniyeden dakikaya çıkıyoruz. bir dakika kaç saniyeydi? bir dakika altmış saniyeydi. O zaman hemen yedi yüz altmış beşi biz ne yapacağız? altmışa böleceğiz. Bakın bölme işlemlerinde yine benim yapmış olduğum bölme, pratik bölme işlemine bakın. yetmiş altının içerisinde altmış kaç kere var? bir kere. bir kere altmış, altmış. yetmiş altıdan hemen altmış çıkarıyoruz. Buraya yazıyoruz. on altı. Ne oldu sayımız? yüz altmış beş. yetmiş altı gitti artık. yüz altmış beşin içinde altmış, altmış, yüz yirmi, yüz seksen. Demek ki iki kere var. iki kere altmış, yüz yirmi. yüz altmış beşten yüz yirmiyi zihinden çıkarıyorum. kırk beş. Biz o zaman buradan ne buluyoruz? on iki dakika kırk beş saniye. Hemen yerine yazalım. on iki dakika kırk beş saniye. yedi yüz yirmi gün kaç aydır diyor. Bakın bir gün, bir ay kaç gündü? otuz gündü. O zaman yapmamız gereken şey nedir? yedi yüz yirmi bölü ne yazacağız? otuz yazacağız. Yapacağım bölme işlemine çok iyi dikkat edin. yetmiş ikinin içinde otuz, iki kere, iki kere otuz, altmış. yetmiş ikiden otuz çıkarıyoruz. on iki.
Şimdi ne oldu? yüz yirmi. yüz yirminin içinde otuz kaç kere var? dört kere. dört kere otuz yüz yirmi. Kalanımız nedir? sıfırdır. O zaman biz ne yapacağız? yedi yüz yirmi günün yirmi dört ay olduğunu bulmuş olacağız. İkinci etkinliğe baktığımızda yanda numaralandırılmış kutuların her birinde bulunan ifadelere göre aşağıdaki noktalı yerleri doldurunuz diyor. on bin sekiz yüz saniye eşit olan kutuların numaraları diyor. Biz şunu biliyoruz öncelikle. bir saatin üç bin altı yüz saniye eşit olduğunu yahut da bir dakikanın altmış saniyeye eşit olduğunu ne yapıyoruz? Biliyoruz. O zaman şunu yapacağız. Öncelikle on bin sekiz yüzü biz ne yapacağız? Bölü üç bin altı yüz diyeceğiz. Çünkü saniyeden saate çıkarken ne yapıyorduk? Bölüyorduk. on bin sekiz yüzün içinde üç bin altı yüz kaç kere var? üç kere var. üç kere üç bin altı yüz nedir? on bin sekiz yüz. on bin sekiz yüzden on bin sekiz yüz çıktı mı sıfır. Cevabı üç saat olarak buluyoruz. Var mı? Var. Demek ki altı numarayı hemen buraya yapıştırıyoruz. Soruyorum, yüz sekizin içinde altmış var mıdır? Vardır. bir kere. bir kere altmış altmış. yüz sekizden altmış çıkardığımız zaman ne kalır? kırk sekiz kalır. kırk sekizin içinde doğal olarak yoktur. dört yüz seksenin içinde altmış kaç kere var? sekiz kere. sekiz kere altmış dört yüz seksen. dört yüz seksenden dört yüz seksen çıktığı zaman sıfır. Bu sıfırı kullanmadığım için on sekizin yanına gelir ve cevabımızı yüz seksen dakika olarak buluruz. Var mıdır? Vardır. Demek ki altı ve yedi numara ne yapıyor? Benim işimi görüyor. Bir yıla eşit olan kutu numaraları nedir? Bir yıl on iki ayda bir numara geldi. Başka bir yıl yirmi dört saat değildir. seksen altı bin dört yüz saniye midir? Bakalım diyeceğim. Bakamıyorum. Bir hafta değildir. üç saat değildir. yüz seksen dakika değildir. elli iki hafta evet. elli iki haftadır. bin dört yüz kırk dakika kesinlikle değildir. Evet, bir ve sekiz diyebiliriz. Bir gün eşit olan kutulu numaralarını söyleyiniz diyor. Bir güne bakalım. yüz altmış sekiz saat değildir. yirmi dört saat evet eşittir. Bir gün yirmi dört saattir. dörde bakalım. seksen altı bin dört yüz saniye diyor. Onu hesaplayabiliriz. Bir yıl hesaplayamadık ama bunu hesaplayalım. Evet, saniye vermiş bana. Bir gün yirmi dört saatti. bir saat üç bin altı yüz saniyeydi. yirmi dört üç bin altı yüz çarptığımız zaman ne buluyoruz çocuklar? seksen altı bin dört yüz saniye olarak buluyoruz. Evet, dört doğrudur. O zaman üç, dört diye devam ediyoruz. Bir hafta zaten bir gün eşit değildir. üç saat kesinlikle değildir. yüz seksen dakikanın alakası yok. elli iki hafta zaten bir yıl olduğunu biliyoruz. bin dört yüz kırk dakika acaba eşit midir? Dur, hemen çizgimizi atmayalım. Hemen bakalım. Evet, bir gün yirmi dört saatti. bir saat altmış dakikaydı. yirmi dört kere altı yüz kırk dörttür. Yanına sıfır getirdiğiniz zaman evet bin dört yüz kırk dakika oluyor. Bu da doğruymuş. O zaman üç, dört ve dokuzun bir gün eşit olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Üçüncü soruya baktığımızda üçüncü soru bize şunu söylüyor.
Nisa İzmir'den Kars'a otobüste seyahat edecektir. İzmir ile Kars arasında otobüs seyahati on sekiz saat kırk altı dakikaymış bakın. on sekiz saat kırk altı dakika. Şuraya İzmir'in i'sini başlangıç noktamdır. Hop. Şuraya da Kars'ın K'sini koyayım, bitiş noktamdır. Bu mesafe on sekiz saat kırk yedi dakikaymış. Tamam. Otobüs her üç saatte bir otuz dakikalık mola veriyormuş. Buna da eyvallah. Otobüs sabah saat sıfır yedi sıfır sıfırda kalktığında Nisa Kars'a geldiğinde saat kaç olur diyor. Şimdi on sekiz saat içerisinde kaç tane üç saat var? on sekiz üçe böldüğümüz zaman demek ki bu otobüs on sekiz bölü üçten altı kere mola verdi. O zaman altı kere mola verdiyse her molada da otuz dakika kaldıysa burada ne yapıyoruz? yüz seksen dakika ekleyeceğiz. Yani o da neye eşit oluyor? üç saat. Demek ki bu otobüsün yolculuğu on, sadece on sekiz saat kırk yedi dakika sürmemiş, artı üç saat daha eklendi. Çünkü molalarda da durmuş. O zaman ne oldu? yirmi bir saat pardon kırk yedi dakika eklemiş olduk. O zaman sıfır yedi sıfır sıfıra biz niye ekleyeceğiz? yirmi bir saat kırk yedi dakika ekleyeceğiz. Toplayalım. yirmi sekiz saat kırk yedi dakika oluyor. yirmi sekiz saatte bir saatimiz yok. Bunun kırk, yirmi dört saatten fazlalığı nedir? Bizim oraya varış saatimizdir. Çıkardığımızda dört saat kırk yedi oluyor. Yani saat dördü kırk yedi geçe ne yapmıştır? Kars'a varmıştır. Evet, pekiştirelim etkinliklerine baktığımızda şunu görüyoruz. Melike okula sabah sıfır sekiz otuzda okula gidiyormuş. kırk dakikalık ders, on dakikalık teneffüsü varmış ve dördüncü ders saat kaçta başladığını soruyor. Klasik sorulardan birincisi. Şöyle yapalım. Birinci ders teneffüs. İkinci ders teneffüs. Üçüncü ders teneffüs ve dördüncü ders başlangıcı. Şimdi kırk dakikalık dersimiz on dakikalık teneffüsümüz olduğu zaman elli dakika geçiyor. sekiz otuzda elli dakika eklediğimiz zaman ne olur? otuz dakika ekle dokuz, yirmi dakika daha ekle sıfır dokuz yirmide ikinci ders başladı. İkinci dersi biz ne yapacağız? elli dakika ekleyeceğiz. kırk dakika eklediğimiz zaman on, on dakika daha eklediğimiz zaman on on geçe üçüncü ders başlıyor. Üçüncü dersi biz kırk dakika eklediğimiz zaman üç elli, on dakika daha eklediğimiz zaman ne olacak? Saat on bir sıfır sıfırda dördüncü derse girmiş olacağız. İkinci yol olarak da şunu deneyebiliriz. Bizim blokta kaç tane dersimiz var? bir, iki, üç tane dersimiz var toplamda. Bu öğrenci kaç tane girecek? üç tane dersin teneffüsüne girecek. Her biri ne yapıyor? elli dakika sürüyor. elli çarpı üç ne yapar? Demek ki yüz elli dakika dördüncü derse giresiye kadar sürecek. yüz elli dakikamız neye eşittir? iki saat otuz dakika eşittir. O zaman ben sıfır otuz sekiz otuza iki saat otuz dakika eklediğim zaman ne bulurum? on bir sıfır sıfır olarak cevabımı bulmuş olurum.
İkinci soruya baktığımızda Alper on iki Mayıs iki bin on tarihinde, kardeşi Ramazan ise Alper'den iki gün üç ay bir yıl sonra doğmuştur. Ramazan doğum tarihi nedir? Ben burada şunu yapıyorum. iki bin on yılı buraya yazıyorum. Mayıs kaçıncı ay? beşinci ay. sıfır beş yazıyorum. on iki de buraya yazıyorum. Bunları da üzerine topluyorum. bir yıl, üç ay, iki gün. Bunu tam tersi yapanlar da var. Öyle de yapılabilir. Onlara da bir şey demiyorum niye öyle yapıyorsunuz diye. Topluyorum. on dört, sıfır sekiz, iki bin on bir. Demek ki Al-, Alper'in kardeşi Ramazan iki bin on birin sekizinci ayın on dördünde ne yapmış? Dünyaya gelmiş. Evet, üçe baktığımızda başlangıç ve bitiş saatleri verilen bir matematiğin sihirli dünyası diye bir film varmış. Bu film kaç dakikadır diyor. Bitişimiz ne? on iki on beş. on iki on beşten ne yapacağız? on otuzu çıkaracağız. Kolay bir soru zaten. bir saat alıyoruz on bir. Buraya ekliyoruz yetmiş beş. yetmiş beşten otuzu çıkardığımız zaman kırk beş. on birden onu çıkardığımız zaman kırk bir saat kırk beş dakika sürmüştür. Ne yetmiş beş olduğunu söyleyelim buraya. bir saat aldığımız zaman altmış alıyor. on beşte zaten evvelden vardı. Topladığımızda o şekilde yetmiş beş yapıyor. E diğer soruya baktığımızda bu soruda şunu soruyor. beş ay iki hafta on gün toplamda kaç gündür diyor. beş ayımız bak gündür dediği için beş ayımız kaç gündür? yüz elli gündür. iki haftamız on dört gündür. on gün de buradan geliyor. yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz yetmiş dört gün olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. yedi gün yirmi dört saat toplamda kaç saattir diyor. Bakın yedi gün kaç saattir? bir gün yirmi dört saatse yedi çarpı yirmi dörtten burayı ben de buluyorum. yüz kırk, yirmi sekiz tane yapar. yüz altmış sekiz saat artı yirmi yedi saat eşittir diyorum. yüz altmış sekiz, yüz seksen sekiz, yedi tane yapar. yüz doksan beş saat yapar. Devam ediyorum. üç saat seksen yedi dakika üç saniye toplam kaç saniyedir? Evet, bunu şu şekilde yapmak istiyorum. üç saat diyor. bir saatin ben ne olduğunu biliyorum. üç bin altı yüz saniye olduğunu biliyorum. O zaman üç çarpı üç bin altı yüzden ben ne buluyorum? on bin sekiz yüz saniye olarak buluyorum. seksen yedi dakika. bir dakikamın ne olduğunu biliyorum. bir dakikamın altmış saniye olduğunu biliyorum. seksen yedi çarpı altmıştan ben ne buluyorum burayı? seksen yedi çarpı altmıştan ben burayı beş bin iki yüz yirmi olarak buluyorum. üç saniyede buradan topluyorum. Toplayalım. üç, iki, sıfır, altı, birden on altı bin yirmi üç olarak cevabımı bulmuş oluyorum. Eşittir on altı bin yirmi üç. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz.
E şunu tekrar edelim. üç saatimin ben ne olduğunu biliyorum. on bin sekiz yüz saniye olduğunu biliyorum. seksen yedi dakikamın ne olduğunu biliyorum. Artı beş bin iki yüz yirmi dakika olduğunu biliyorum. üç saniyemin de üç olarak eklediğim zaman on altı bin yirmi üç olarak cevabıma ulaşmış oluyorum. Evet, beşinci soruya baktığımızda Gül sabah yedi kırkta okulda olması gerekmektedir. Okula kırk beş dakika geç kalan Gül saat kaçta okula varmıştır diye bir sorumuz var. Burada yapmamız gereken şey sıfır yedi kırk ile kırk beşi toplamak. sıfır yedi seksen beş yapıyor. seksen beş diye bir dakikamız yok. O zaman seksen beşten biz ne yapıyoruz? altmışı yan tarafa veriyoruz. sıfır sekiz oluyor. seksen beşten altmış çıkardığımız zaman da yirmi beş oluyor. Saat kaçta oluyor o zaman Gül? sıfır sekiz yirmi beşte okulda olmuş oluyor. Evet, Gökhan ders çalışmaya yirmi on beşte başlamış. yirmi üç kırkta baş çalışmasını bitirmiştir. Ders çalışması otuz dakikalık mola veren Gökhan ders çalıştığı süre kaç dakikadır diyor. Benzer sorular çok fazla çözdük. Bitiş saatimiz yirmi üç kırktır. yirmi üç kırktan yirmi on beş çıkardığımız zaman biz buradan ne buluyoruz? yirmi beş, üç. üç saat yirmi beş dakika ders çalıştığını düşünüyoruz ama öyle değil işin aslı. Bu üç saat yirmi beş dakikada otuz dakikasında ne yapmış Gökhan? Dinlenmiş, mola vermiş. yirmi beşten otuz çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. bir saat alıyoruz. bir saat buraya altmış dakika olarak eklendiğinde seksen beş oluyor. seksen beşten otuz çıkardığımız zaman elli beş, iki saat. iki saat elli beş dakika ne olmuş oluyor? Aslında ders çalışmış oluyor. Evet, zaman ölçümü ile alakalı dersimiz burada bitmiştir. Bölüm sonu değerlendirmeleri de bir sonraki derste göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.